Sorunlar farklı mı? Ne zaman seçim dönemine girilse toplumun sinir uçlarına dokunacak söylemler geliştirerek bunlardan nemalanma hesapları yapılıyor. Kürt sorunu konusu da öyle bir şey işte. Birileri yine onu raftan indirerek kamuoyunun önüne attı. Bu ülkede hangi etnik yapının diğerine üstünlüğü var söyler misiniz? Kim Kürt, Gürcü, Arap ya da Çerkes kökenli olduğu için bu ülkede ikinci sınıf vatandaş muamelesi gördü? Osmanlı'da da, Cumhuriyet döneminde de bu ülkeyi yönetenler arasında onları görmek mümkün değil mi? Amaç başkadır. Bu söylemler ülkeyi bölmek isteyen emperyalistlerin, onların maşası terör örgütünün bu konu üzerinden siyaseten nemalan partinin işine geliyor. İktidar bile oy kaygısıyla çözüm süreci adı altında yoklama çekmedi mi? Terör örgütü de baktı ki iş elden gidiyor, millet korkusuzca ülkenin her yerinde huzur içinde yaşıyor, köprüleri yıktı hemen. Çünkü bu memlekette hiç kimsenin dili, dini ve kültürel değerleriyle ilgili bir sorunu yoktur. Yoksa AK Parti iktidarında açılan kiliselerin sayısı binlerle ifade edilir miydi? Bu söylemleri sıklıkla dile getirenlere şunu sormak gerekmez mi? Türk ve Kürt gençlerinin eğitim, işsizlik ve geleceğe dair kaygıları farklı mıdır? Hayat pahalılığı Kürdün mutfağını sarıyor da Türk bayram mı yapıyor? Devlet ya da özel sektör çalışanları arasında etnik yapıya göre mi ücret ve maaş ödemesi yapmaktadır? Devlet Türklere emekli maaşını fazladan mı ödemektedir? Türk ve Kürt ekonomi, eğitim, sağlık ve yargıdaki sıkıntıları farklı mı yaşamaktadır? Yapmayın, etmeyin beyler. Yapmayın, etmeyin beyler. Bırakın bu sinsi söylemleri de herkesin ortak dertleri üzerinde kafa yorun. Ne Türk'ün Kürt'le ne de Türk'ün Ne Türk'ün Kürt'le ne de Kürdün Türk'le bir sorunu yoktur. Bin yıllık kardeşlikle etle tırnak olmuş bir yapıyı birbirinden koparmak isteyenlerin değirmenine su taşıyan bu söylemler yerine ülkenin sınırlarını mutlu edecek ve dolayısıyla huzura kavuşturacak ortak çözümler üretsek daha iyi olmaz mı? Kürt sorunu deyip Güneydoğu Anadolu bölgesi illerindeki ekonomik destekleri görmemezliğe gelenlere, etrafı teşvikli iller tarafından çevrilerek haksızlığa uğramış Atatürk'ün şehri Samsun'dan bunları yazıyorum. Anladınız herhalde.